Herkese merhabalar. Haftanın Fırsatları kanalına hepiniz hoş geldiniz. A yüz bir marketlerdeki on beş yirmi bir Ağustos tarihleri arasındaki haftanın yıldızlarını hep birlikte inceleyelim. Pril bulaşık deterjanı dört kilo yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Findux fındık ezmesi üç yüz yirmi gram doksan beş lira. Nestle Nesquik Choco Kare kakaolu tahıl gevreği üç yüz on gram altmış beş lira. Fairy Platinum bulaşık makinesi kapsülü otuz üçlü yüz yetmiş lira. Doğuş Filiz çay bir kilo yüz seksen dokuz lira. Şahin dana parmak sucuk üç yüz yirmi gram iki yüz doksan dokuz lira. Kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve de abone olmayı unutmayın. Yöremce esmer köftelik bulgur bin gram yirmi bir lira elli kuruş. Hasata Gönen baldo pirinç iki kilo yüz seksen dört lira elli kuruş. Yudum ayçiçek yağı bir nokta yirmi beş litre yüz yirmi dokuz lira elli kuruş. Duru okyanus tazeliği duş sabunu dörtlü doksan dokuz lira elli kuruş. Domestos ultra çamaşır suyu üç bin iki yüz kırk milim yüz otuz dokuz lira. Bir şah tam kıvamında homojenize yoğurt yüz dokuz lira. Az piliç piliç kokteyl sosis beş yüz gram elli yedi lira elli kuruş. Ahir tam yağlı taze beyaz peynir yedi yüz elli gram yüz doksan dokuz lira elli kuruş. Murat Bey tam yağlı taze kaşar peyniri beş yüz gram yüz doksan dokuz lira. Bir şah tam yağlı ayran bir buçuk litre otuz yedi lira elli kuruş. Irmak toz şeker beş kilo yüz doksan dokuz lira elli kuruş. Bozbey klasik keçi beyaz peynir üç yüz elli gram yüz yirmi beş lira. Yöremce kırmızı mercimek iki bin beş yüz gram yüz on lira. Ariel toz deterjan dört kilo iki yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Bir şah tam yağlı süt bir litre otuz lira. Bozbey klasik koyun beyaz peynir üç yüz elli gram yüz yirmi beş lira. Ahir yarım yağlı toz peyniri bir buçuk kilo iki yüz doksan beş lira. Milk'ten tereyağı bir kilo üç yüz dokuz lira.